Güzellikler, ne haber? Ne haber? Ne haber? Fıstık, oluşum, kızım, aman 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 aman. Kimler gelmiş? Yeni arkadaşına alışmış. Bak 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 bak. Ala. Çok güzel arkadaşı var. Şuna bak şuna şuna. Oy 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 cık diyor. Bak kız. Bak kız şunun güzelliğine bak kız. Bak bak bak. Alem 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 alem. Oluşum oluşum oluşum. Alem alem alem. Çok güzelmiş çok güzel. Maşallah maşallah. Nasıl anlaşıyor? Vah yan yanasınız. Alıştın mı arkadaşına? Alıştın mı bebeğim? Ama oy yırk yırk. Heh. Heh. Dövüşmüyorsunuz değil mi? He? Aşkım dövüşmüyorsun değil mi? Oy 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 maşallah maşallah maşallah. Anam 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 ağzını yerim senin ağzını yerim. <laughs> Bakışlarını yerim senin. Yok yok. Değil mi? Ay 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 ay. Anam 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 kızım kızım neşelendin mi? Aşkım benim neşelendin mi? Oy oy maşallah maşallah haydi bak. Oh oh oh.